Sevgili arkadaşlar. E-futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Ben kayıt yokken böyle şey yaptım. Nerede? Heh. İki maç oynadım arkadaşlar. İkisinin birinde 4-3. Diğerinde 2-0 yendim. Şimdi Fenerbahçe'yle kritik maç oynayacağız. Şimdi de derbi günü geldi arkadaşlar. Derbi günü geldi çattı şimdi. <coughs> Akşam normalde korku videosu atacaktım. Dedim ki zaten cumartesi günü vlog gelecek. Vlogda şöyle çok güzel bir tane korku oyunu oynayayım. Daha iyi olur dedim ya. Hem bir tane videoda hepsini yapmış oluruz. Böyle 40 dakikalık bir vlogda hepsini yapmış oluruz. Şimdi başladım. Neyse ben spikerliğe bir geçeyim. Skriniar. Mert Müldür. Güzel pas Tadic'e. Santalic topu kaybetti. Mario Lemina. Lemina. Solda boşluk var Osimhen'den. Osimhen. Osimhen. Oynadı Barış'a. Barış. Orta geldi. Sara. İlk ataktan Fenerbahçe'yi mağlup etseydik var ya. Dominik Livakovic. Alexander Djiku oynadı. Skriniar yine Livakovic. Mert Müldür. Skriniar yine Mert Müldür. Yine Mert Müldür kaptırdı. Barış. Barış. Barış Alper Yılmaz. Biz öyle çevirirseniz böyle olur dedi Barış Alper Yılmaz. Dakika 8'de Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Arkadaşlar Fenerbahçe'den oyuncu alacaktık biliyorsunuz ki. Talisca'yı alacaktık da. Ya Talisca'yı istemiyoruz hacı ya. Yani niye istemiyoruz? Onun yerine Neymar alacağım arkadaşlar. Neymar zor zor bir transfer ama. Hayır ya, çok kötü orta. Zor bir transfer ama yapmaya çalışacağız yani. Talisca Filip Kostic'e doğru oynadı. Filip Kostic topu kaybetti. Defans attığımız çok iyi ya. Ya Cuesta, Djiku, Bardakçı, ben burayı bozmam acı. Goldü bu arada defansa çarpmasa. Ben burayı bozmam arkadaşlar. Çok iyi. Defans attım, bozmam. Orta sahada Sara veya yedek birisi derken Osimhen! Victor Osimhen! Osimhen! Victor Osimhen! 2-0 öne geçti Galatasaray. Kornerden buldukları kafa golüyle. Tam 90'a bir kafa. Osimhen'den dakika 17'de Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Fenerbahçe iyice yorulmuş bile. İyice yoruldular artık. Geliyorlar. Bu sefer de onlar mı? Tadic direğin dibinden dışarıya.
Davinson Sanchez şöyle döndürelim biraz, biz de bunları döndürelim. Döndü kanka bunları, tamam. Atağa çıkmanın vakti geldi. Yunus. Olmadı. Kaparız diye düşündüm de olmadı. Fenerbahçe ikili santrfor mu yapıyor ya? Veya sağ mı? Veya sağ şeyi mi aldı? Yok. Sola şeyi mi aldı? En-Nesyri'yi mi çekti? Derken! Galatasaray dakika 26'da 3-0 yapıyor durumu. Fenerbahçe ile aralarında büyük bir puan farkı açılacak gibi. Galatasaray ligde şampiyonluğa oynayacak gibi. Hani hacı 3-0 ne demek ya? 20-30 dakikada 3-0 ne demek 30 dakikada? <clears throat> Ama bu da gol olsun mu? 4 geldi. 4. Hayır ya, keşke 4 de gelseydi. İlk yarı daha gol gelmez ya. Sonra ikinci yarı Fenerbahçe 3-2 yapacak gibi umuyorum. Ve maç 3-2 bitecek bak. Net arkadaşlar bak, net Fenerbahçe ikinci yarı açılacak. Atamayacağız ki biz. Of. O girseydi var ya. Şöyle hop babam 4-0 oldu. Aynı hata, aynı gol, aynı pozisyon. Barış Alper Yılmaz hat-trick yapıyor. Osimhen bir gol, Barış Alper Yılmaz hat-trick yaptı arkadaşlar. 3 gol ne abi, 30 yapıyor, atıyor ya, kaydı kapatıyor. Şimdi ikinci yarıya başlamaktan da korkuyorum. Sonra kayıt kapanacak 2'de 1 falan. İşte ilk yarıda bazı yerleri fazla gösteremedim. Şarjdan dolayı. Şimdi başlayalım mı? Osimhen. Şimdi Mertens'e doğru. Mertens sen de alsaydın tam olacak. Tam 5-0. Hayır ya, kötü pasta. Barış. Barış sen ne yapıyorsun? Şöyle gel. Ver kanka topu, ver topu, ver topu, ver. Ver şunu. Direkt. Yunus! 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 Kaleciyi içeriye soktu. Yunus Akgün.
Harika gol var Yunus'tan. Mesela okula gitmeden önce bu videoyu atacağım. Okuldan gelince bir yayın açarım. Sonra günü kapatırız işte böyle. Şöyle. Fenerbahçe bir tık atakta ala. 5-0 mı? Ben defansa çekilsene kanka. Hayır ya. Osimhen'le Skriniar. Osimhen. Ha, Osimhen Skriniar haddini bildirdi ya. Maske takmasının sebebi oydu da. Ve kaç tane atarak bildirdi ya haddini. Osimhen 6 geldi, 6 geldi, 6 geldi. 6-0 Fenerbahçe gönderme yapıyor. Ya hacı nasıl? Ya Beşiktaş'a bu kadar atmayı nasıl Fenerbahçe bu kadar fazla attık ya? Fener'e nasıl bu kadar attık dayı? Işığı fullledim, bir değişti. Nasıl bu kadar fazla atarız yani şeye? Beşiktaş'cığım. Nasıl bu kadar fazla atabiliriz Fenerbahçe'ye? Bu da gol. Hayır ya, keşke bu da gitse 7 olurdu. Galatasaray tarihi bir skor yaptı. Bir şey değil mi? Fenerbahçe'ye şut çektirme. Sadece bir tane şutları tek var. Bir tane şut. Belki 2 lira da. Bir şey değil bak. Fenerbahçe böyle yapmasa şu an. Böyle zaten Yunus böyle yapmasa şu an skor var ya 2-1 3-1 falandı. Böyle yapar. Tamam. Bak gördün mü, bak pas yaptı, kaybetti. Hadi Osimhen atsaydı. Şimdi 3 gol Osimhen, 3 gol şey mi attı? Barış mı attı? İkisi de trik mi yaptı şimdi? Yine. Bu sefer de Lemina'dan kafa gelir mi? Bir daha, bir daha, bir daha korner. Bir daha. Bu sefer farklı bir yere Yunus'a. Yunus. Yunus! Çok güzel şuttu ya. Osimhen. Yunus kanka sen yerinde kalsana. Belki sana top gelecek, sen şut çekeceksin. Cuesta ne yaptın? Cuesta! Harika pastan sonra Lemina kafası değdi ama top gitmedi. Direğin dibinden dışarıya gitti. Bu da bu. Bilirim ya. İlk yarıda attık bayağı, ikinci yarıda atamıyoruz. 7 yapalım skoru.
Hadi 7. gol gelir mi? Gel şöyle. Offside. Arkadaşlar hadi maç bitsin artık ya. Çok sıkıldım. Aa, hata. <laughs> Aa, ay tutulması yaşandı falan, hata çıkıyor. Onlar da Fiso Sanchez. Tutuyor ya. Osi koş. Yani hacı 90 artı 6 verdi bir dahaki bir tane daha atsınlar onlar da bir tane diye. Tadic! Onda da Muslera tuttu ya. Hadi gülüyorum artık size ya. Şey diyeyim artık, gerçekten size gülüyorum artık. Maçın oyuncusu net Yunus zaten. Bitti. İyi, Barış aldı topu götürüyor. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay, bir dahaki bölümde yine kaydedeceğim. Görüşürüz. Neyse abi.